Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Need for Speed Most Wanted 3. bölümüne devam, kaldığımız yerden devam edeceğiz. 3. bölümüne başlayacağız. En son galiba, aynen bu arabayı almıştık. Bir tane araba almıştık. Bir de şu adam. Aha buna daha yeni geçmiştik. Hiçbir şeyini yapmamıştık. Yapacağız şimdi. Nitro ben buna nitro koydum ya, aynen hatırlıyorum, koydum. Tamam. Lafı uzatmadan hemencik girelim. Şunun yarışını oynayalım. Belki bu videoda da bu adamı yenerim. Zaman yeterse. Evet, bak da aynı araba var. Tamam. Evet, yarışımızda da başladık. Mal nasıl çarptı? Fena çarptı ama. Hadi bakalım. Hop hop hop. Anan ya. Hadi lan.
Channel 3 be advised, we're receiving numerous calls from the public about dangerous drivers.
Aa, polis de gelecek. Sesi de geldi.
They were last reported westbound on Campus Way. I need a unit to clear and start up. We are trying to call the complainant back for a description. Stand by.
Lan. Ana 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 ya, işte en sevmediğim şey. Ulan. Geçelim böyle. Oğlum ya, aynı araba var. Ama bu da tek şekil olsun diye trampolini geliştirmiş, o kadar ya. Oğlum. Sen geleceksin buraya. Ulan. Hadi. Yolun yarısı olmuş yarışın. Yarısına geldik. %59 oldu bak hemen. Lan ya, yapmayacaktık öyle. Oldu işte, bu da geçti hemen. O da geçti. Oğlum çekilsene lan, önüme geçiyor.
Oğlum çekilsene mal. Hadi şu kestirmeden. Adam yavaşlandı biraz sanki. Ne oldu lan? Ben geldim. Lan hayır hayır. Mal polisi görmedi diyecektim. Gördü bir tanesi. İyi yarıştı, bitiyor. Ama inşallah bir sorun olmadan. Ya işte sevmiyorum. Ulan şöyle yollar adamı deli ediyor. Tamam, yendik yendik. Yarışımızı bitirdik. Şimdi de polislerden kaçacağız. Polislerden. Ne görevi varmış?
Copy that, Sierra 10.
Ha.
Units have detailed and are en route.
Ha. Ha. Kaç polis vuracağız onu da tamam. 3 tane polis. 3 tane polis. Bunu şu koruma kalkanı ne acaba? Ha şu. Ha bak 200 oldu. Hadi lan. Bak, 300 oldu. Kendi kendini çoğalıyor. Aa, şunun altından geçer. Abi bu ne ya? İlerlerde polis. Aha, lan çekin ya. 2 oldu hala abicim, o ölmedi mi? O zaman seni öldürek. Gel lan.
3. I advise on your situation.
Ah. Oğlum ya orada vuramadık. Şöyle geri gel. Ya bir şey değişmedi ki. Allah'ım ya. Ben en iyisi buradan gideyim. Bunlardan nasıl kaçacağım ya? Şu görevi yapmamız lazım. Görev polislerden kaçmamız lazım şu saniye bitmeden. Aa şu dakika 2 dakika 20. Ya, tuzak ha, ilerlerde var hadi. Tuzak. Hadi bak orada var, tamam. Yavaşlayalım. İnadına yavaşlayalım. Nerede nerede? Ben göre orada. <laughs> Abi bu ne ya? 3 oldu. Aa. Al işte geber. Geriden gel, öyle gitme. Arkamda hala polis var. Onu da yapacağım. Orada ileride de var. Şuradan. Aha burada da var. Hadi. Yok gelmiyor. Ya oğlum ya üf. Lan dalga geçiyor ya. Aha orada da saklanma yeri var. O harita bir yandan haritaya. Hah burada.
Units in the area be advised.
Lan.
The code 6 suspect was last seen southbound on Hollis Boulevard.
Allah.
Supervisor requesting you set up a quadrant AS.
Tamam. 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 Bu değil, doğru ya. Kaç olmuş bu? Bu kaç istiyordu? 3. Bir tane yaptık. 2 tane de bundan yaparız artık. Hadi burada hızlı olmamız lazım. Göremiyorum lan. O daha var mı? Hadi olur. Kaç istiyor ki? Olmadı. Kaç istiyor? O yazıyor mu? En fazla. Ha, 108. Allah'ım ya. Allah'ım bu ne ya? 108, ben de 107 yaptım, 105 falan. Nitro'yu biriktirek. Biraz biriktirek ondan sonra orada basacağım. Hadi. Şimdi basalım. Lan bassana. Şöyle yapalım. Olmadı ki bu da ya. Lan burası değil mi? Üf, en iyisi. Benim nitro az. Girelim. Ya yarışa neden giriyor? Şunları bir yapalım da öyle. Şundan yapacağım. Ben kafayı kat taktım bunu. Bak şimdi nitro dolu. Bu sefer yapacağız. Tamam, nitro dolu. Aa, tamam. Tamam ya, bunlar ne uzatıyorlar? Alt tarafı bir şey yaptık var ya. Bunu da yapalım. O nerede? Ha şurada. Bu kaç istiyordu ya? Dur. Biz kafamıza göre basalım, belki olur. Olmadı. Neyse ben yarış kaç istiyor onu yapacağım artık, kafaya taktım. 105 yaparız, bu da bitti. Bunu da yaptım mı?
Abi bu ne ya, 105. Bu kaç basıyor ki? Ya bırak, yarış yapalım. Ya hala buraya giriyor, yemin ederim var ya. Kısa olsun. Olsun bu. Burada son hız ileri yapacağız. Bir de dümdüz yol. Bas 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 bas. Nereden kısa? Ulan hadi lan. O. Şunu erkenden yapak da bonus zaman gelsin. İçimiz rahatlasın. Bak bak. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Like atın. Güzel gidiyoruz kanal. 14 mi neydi? 14 abonemiz var. Like da like güzel, like güzel. En 155'ti galiba, 150 mi ne? Öyle bir şeydi galiba ya. Güzel gidiyoruz. Sizin yardımlarınızla gitgide çoğalır. Bunun kısa yolu burada. Tamam. Şu an 3 farklı video çekiyorum. Mod Blade, bu Most Wanted, bir de ulan unutuyoruz ama GTA. Tek onları çekiyorum. Şu an bunu da 3. bölümünü çekiyorum. Mod Blade'i, pardon, GTA'yı bugün çektim. Onu akşam atacağım YouTube'a, izlersiniz. Kaç? %75 daha var. Şu kestirmeden gidelim. Hop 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 hop. Allah ya. Hadi lan. 20 saniyede yapar mıyız diyeceğim de olmaz gibi geliyor ya. Allah. İnşallah olur. Hadi. 10 saniye, 9, %90 ama ben bitişi göremedim hala. Olmadı, olmadı. Yapamadık. Ben bunu görmek istemiyorum. Sevmiyorum. Ya öf ya, orada çarpmayacaktık ya. Yine bir daha mı yapacağız?
Hızlı hadi be, hızlı ya. Hadi hep bas nötr, hep. Hep basıyorum şu an. O benim şarkım da çalıyor. Hadi hadi hadi. Evet. Tam nitro harcamayak artık, biriksin. Hadi lan. Hadi. Lan. Allah Allah. Bu neden bu kadar erken yaptı? Lan. Lan. Ay. 75 salise. Allah'ım o neydi? O neydi lan hakikaten? Hadi ya şu bitsin ya. Ya neden kesilmeden gitmedik? Dalmışım ya. 12 saniye 10. Ulan yine çıkışı göremiyorum ben ya. Bitiş çizgisi. Oğlum burada ben bitiş çizgisini göremiyorum. Orada. 3 saniye. Allah'ım bu ne? Ben oynamıyorum abi, bu ne ya? Ne yapacaktık lan? Kafam karıştı. Bu nasıl şarkıdır? En sevmediğim yarış zaten bu ya. Kaç? Evet dur, kaç paramız var? Ona bir bakayım. Lan şu şarkı ismi bir çıksın. 4500. Onu yapamadık hala değil mi? Şunu yapalım. Hadi hadi hadi. Yapacağım lan bu sefer. Bu sefer yapacağım oğlum. Abi bu neden olmuyor lan? Allah Allah. Allah Allah. Yapacağım ya. Yapacağım lan. Bir hızlanalım. Bir hızlanalım.
Oha abi biz ne bu bizi ne bekliyorsun artık bu kadar? Mal. Mal ya, ne bekliyor bizden? Oha abi bunlar arabalar çok hızlı. Yaptık lan. Tamam. Bunun görevleri bitti artık. Mia da ağla Mira. Kontör bitecek senin yüzünden. Yarış yapalım arkadaşlar. Şundan yapalım. Aa, bu da farklı bir yarış. Burada da aynı öncekisi gibi hızlı gitmemiz lazım. Bak. Çok hızlı gitmen lazım burada. Aynı öncekisi gibi. Ulan bir rahat bırakın ya. Toyota Supra. Ulan ya. Toyota Supra önde galiba. Yok. En hızlı şu an 111. İkinci benim. Ya şerefsiz. Ne yaptı orada ya? Oğlum bunlar ne, bu ne ya? Ya bir sefer yapacağım lan. Bu şunu sinir oldum şu önündeki arabaya. O adam hala geçti. Kaç yaptı ki? 113 ben 112 abi bu ne ya? Hadi lan. Gel buraya. Oğlum bugün ne oldu lan, hiç yarış falan yenemiyoruz. Bak şuna ya. Ah geçerim böyle seni. Ya nitroya bastı yine geçtim. Mal boşu boşuna nitroya bastı. Oo dümdüz ama böyle yol var bakın.
123. Oo. Şu an birinciyiz. Fena hızlandık. Fena. Hadi. Adamı fena yaparlar oğlum. Hadi. 134. Fena. Hadi. Oho. Aa, o, oho. Gömdük arabayı. Aa, ikinci olduk. Aa. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Üf. Kim kazandı? Ya öf. Ulan şansa bak. Şansa balı yeniyorlar. Yemin ederim şansa balı yeniyorlar ya. Ulan. Hadi hızlan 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 ya, yine ikinciyiz abi. Bu bizim kaç basmamız? Yani 109 109 aynıymış ya. Ben de ulan ne fark eder? İlk ben geldim oraya. Ulan yemin ederim ha. Ah, asıl sen. Bana yaparken kendisi oldu. Ya şu arabayı huylanmaya başladım yemin ederim var ya. Lan ulan ulan. Al işte ya, işte o birinci. Ulan şu arabayı yemin ederim var ya. Hadi ya abi, hızlanmamız lazım bizim. Nitro hemencik nasıl bitiyor anlamıyorum onu da. Hadi. Ulan burada hızlanmasak iyi olur. Ulan şu araba işte gıcık kaptı. Toyota buraya anan senin ben. Hadi hızlı ya, yine ikinciyiz. Son bir. Bunda öyle bir hızlanacağım ki nitro'yu biriktireceğim. Bu son. Yapacağım ulan. Üçüncüyüz. Oo çok kötü. Allah. Dur bir. Birinci şu an ama bir adam daha da. Alan. Abi yaptık. Birinciyiz. Tamam tamam birinciyiz. Tamam yendik be. Daha neler var? Kaç tane istiyordu? 4 tane, 2 tane yaptık. Yine şundan yapacağız. Uzun olmasın.
Hadi hadi. Para bulacağım. Güzel bir araba alacağım ya. Ya da bunu geliştireceğim. Zar zor yeniyoruz adamları. Ulan bak bak beni arabaya atıyor. Şerefsiz. Oo. Bu şarkı. Bu bende de var. Nasıl ikinci olduk ya? O kadar hızlandık. Hayır. Alan. Şimdi de bu arabayı gıcık kapmaya başladım. Bu da araba da aynı benden. Hiç modifiye etmemiş. Lan ya beni yavaşlattırıyor ibne. Ya hayır olmasın. Daha gerideler. Belki üçüncü de olabilirim. Dur. Bakacağız, evet birinciyiz, tamam. Hadi. Nitro da geldi burada, gaz bas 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 bas. Ya. Hadi. Bas. Yine birinciyiz. 483 büyük. Oha, adam geçti. Arada da iki fark var. Hayır ya. Burada çok yavaş bastık. Ana. Çok az gittim. Dur. Çok yavaş gittim. Birinci oldum lan. Allah'ım şuna bak, şansa bak ya. Bu da bitecek. Şunu yapalım. Bu farklı galiba. Aynısı mı? Yok, aynısı değil, tamam, haritadan farklı. Hangisi kısa? Dur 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 dur, şurası galiba. Aynen burası. Bu sefer sağ kısa. Aynen sağ. Hadi. En sevmediğim şey başıma gelmesin. Aa.
Hayır. Yapacağım lan. Ya öf. Dümdüz yolda kaç, çok yavaş gidiyor bu. Sanki bana öyle geliyor. Heh, şimdi hızlandı sanki. Aa. Lan burayı yol sandım lan. Ama yine de hızlandı biraz hemen. Oo, bir dakikalık. Hadi lan. Yapacağım lan şu kestirmeden. Aa, kaç? 47 dakika. Hadi lan. Bitemedi gitti şu da. Hadi. Hop hop hop, arabaya çarpacaktık. 25 dakika ama ben göremedim. Hah, gördüm gördüm gördüm. Orada. Hoppala. Tamam. Daha bitmedi yarış. Daha var. Aha bu son ama bu son. Oy, hadi lan. Ne kadar uzun sürdü. Hadi. Hop, çarpacaktık yine. Şöyle şöyle hayır, tamam. Bitişi de gördüm, 19 dakika. Oho, tamam. İşte inadın yavaş gideceğim Allah'ım, yavaş gideceğim. Aha. Tamam. Tamam dostum. Dur bakalım. Olmuş mu? Kaç bu bonti bonti? Kaç? Yani 2, 3. Kaç bounty çıkıyor? Ya şu bounty'yi yapsam ama adamla yarışmayacağım. Onu 4. bölüme saklamak istiyorum. İşte o güzel olur da. Zaman da yine de yapak mı ya? Ben şunları yapmadım, o yüzden az. Bounty 11.000 veriyor, bu da 11.000 veriyor. O yüzden olmadı. Kaç dakika sürer? Tahminen. Hadi ben bitireyim ya. 4. bölümde ya ne 4. bölüm, ben kafam nerede kaç, ben şu an 3'ü çekiyorum. Heh, 4. bölümde büyük bir finalle bu adamla kapışacağız arkadaşlar. Bunun arabasını da alacağım. Büyük final. Heyecanla bekleyeceğiz. 14. bölümde lan ne diyeceğimi unuttum. Heh, 4. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. 4. bölümde bu adamla %100 yarışacağım artık. Bu zaman yetmiyor. Çok az zamanımız. 4. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.